Herkese selamlar dostlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebubekir, bugünkü videomda sizlere CapCut'ta müziğe tempo nasıl eklenir onu göstereceğim. Dostlarım, videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve bildirimleri açarak bana destek verebilirsiniz. Ve ayrıca yapamadığınız bir şey olursa da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ya da açıklama kısmından Discord ve Instagram adresime katılabilirsiniz. Oradan bana sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar size şöyle bir ekran kaydımı vereyim. Bakın arkadaşlar, şimdi buraya herhangi bir fotoğrafımı ekledim. Fotoğraf olur, müzik olur, ee, video olur işte. Videonun sesini kapatıp normal müzik eklemek zorundasınız bu tempoyu oluşturabilmek için. Çünkü bunu müzik üzerinde bir bas haline getireceğiz. Ve o baslar üzerinde arkadaşlar siz editlerinizi rahat bir kolay şekilde artık saniyesine dakikasına göre artık hangi bas vuruşları kaçıncı saniyede giriyorsa o saniyeler arasında vurabilirsiniz. Şimdi şu fotoğraf biraz uzatayım. Bakın arkadaşlar, şuradan ses ekle diyeceğim. Tekrardan sesler deyip buradan kendi cihazımdan bir tane müzik alacağım arkadaşlar. Şimdi telif yemek için bu kısımları zaten kapatacağım. Şimdi buradan herhangi bir tane ee, baslı bir müzik alayım arkadaşlar. Bir saniye şöyle bir yapayım. Şuradan bir artı diyeyim. Şu müziğin sesini kapatmak zorundayım, telif yemeyelim diye. Şimdi bir saniye. Bakın şuralarda görmüş olduğunuz gibi baslar yükselmiş arkadaşlar. Şimdi şu kısmı ben bir keseyim. Sonra tekrardan başa bir alayım. Yani hem şimdi göreceksiniz zaten ne kadar kolaylık sağladığını. CapCut'tan bildiğiniz üzere müzikler üzerinde güzel animasyonlu geçişlerimiz, vuruşlarımız olduğu için bizim işimize yarayacak olan şeyler burada mevcut. Bakın şimdi şuraya kadar bir getireyim. Ya zaten müziğin üzerinde de belli oluyor arkadaşlar tempoların olduğu. Şimdi bakın dostlarım, öncelikle müziğin üstüne bir kere basıyorsunuz ve kesişimi eşleştir bölümümüz var. Kesişimi eşleştir diyorum. Bakın burada arkadaşlar e, otomatik oluşturma bölümümüz var. Tempo ekle, kendiniz elle ekleyebilirsiniz. Nerede bas vuruşları var özel olarak dinleyip e, ayarlayabilirsiniz. Otomatik oluşturma diyorum arkadaşlar. Buradan müziğin boyutu ne kadar uzunsa o kadar e, süre içerisinde tempoyu oluşturacaktır arkadaşlar. Müziğiniz ne kadar kısaysa o da kısa bir süre içerisinde temponuzu ekleyecektir. Dediğim gibi bu tempo işi müziğin e, işte hangi kısımlarda bas vuruş olduğunu gösteren bölümdür. Tekrar bir gireyim, otomatik oluşturma diyeyim buradan. Ee, burada işte hangi farklı geçiş fotoğrafınız olsun, videolarınız olsun. Videolara dahi buna dikkat edin arkadaşlar. Videoların alt, alt kısımlarını, videonun müzik sesini kapatacaksınız. Özel olarak müzik eklemek zorundasınız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tempo işlemimiz eklendi. Bakın şu alt kısımlarda bir nokta nokta bölümler açıldı arkadaşlar. Bu noktalı bölümler arkadaşlar basların vuruş olduğu kısımlardır. Şimdi ben müziği açmak istemiyorum çünkü telifli bir müzik olduğu için telif yemek istemiyorum, o yüzden koymayacağım. Bakın birinci kısımda bir bas vuruşumuz mevcut. İkinci kısımda sarı noktada. Bakın bunu elinize büyütüp küçülterek fark edebilirsiniz.
Bu kısımda arkadaşlar işte bas vuruşlarımız mevcut. Buna göre tempolarınızı ekleyip nereye böleceğinizi, nerede bas vuruşlarınızı yapacağınızı, nasıl animasyon ekleyebileceğinizi bu tempolar yani bas işaretleri sayesinde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videom işinize yaramıştır. Videom işinize yaradıysa kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarımı açmayı unutmayın. Yapamadığınız bir şey olursa da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ya da açıklama kısmında Discord Instagram adresime katılabilirsiniz. Bu arada Mazlum'la tanışmıştınız G T A San Andreas videosunda arkadaşlar. Tekrardan tanıştırayım Mazlum arkadaşlar. Ee, umarım videom işinize yaramıştır. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.